O sessiz, sakin, düşünceli bir ustaydı. Ancak oynadığı satranç pek öyle sayılmaz. Satranç tahtasında fırtınalar koparırdı. Benim en sevdiğim büyükustalardan biridir. E4, E5, fil C4. Fil oldukça etkili bir kareden gelişti. Şaha bakıyor. Henüz at F3 kararı verilmedi. İleride belki F piyonunu atak düşüncesiyle kullanmak istiyor, belki de at E2. Burada at F6 tempolu gelişim, piyonu istedi. At C3 korudu ve fil B4 hızlı gelişim, kısa rok hazırlıkları. Elbette E4 piyonla baskı söz konusu. Şimdi at E2 ve kısa rokla birlikte A3. Hemen bir karar vermeni istiyorum diyor. Fil ile ilgili ne düşünüyorsun? Planinc tempo kaybetmek istemiyor ve fil çiftinden vazgeçiyor. Fil alır C3, at alır C3. Bunun arkasında çok güzel bir taktik var. At alır E4. Neden atı verdi? Tabii ki rakip E4 karesindeki atı aldığında D5 taktiği. Şimdi materyali geri alacak. Burada rakip fil çifti avantajını korumak istiyor tabii ki. Özellikle iki tane fil tahtanın birçok karesini kontrol edebilir ve bu sebeple bir üstünlük olarak kabul edilebilir. Şimdi fil D3 ve D alır E4, fil alır E4, baba durmuyor. F5, ver fili ve iki tane hareketli piyon ilerliyor. Fil F3 tercih edildiğinde E4 fili istedi, fil E2 ve F4. Piyonlar daha açılışta 5. sıraya kadar geldiler. Tek kelimeyle mükemmel. Burada tabii ki rakibi zor bir karar bekliyor. Eğer hemen kısa rok atılırsa tabii ki ilerleyen piyonlar F3, bu oldukça tehlikeli olurdu. Bu nedenle kısa rok atmıyor ve alan üstünlüğü veren bu değerli merkez piyonlarını almak, zayıflatmak düşüncesiyle D3 tercih edilmiş doğru bir karar. Şimdi vezir G5, Planinc durmuyor, atak ve burada piyonu istedi.
Piyonu korumanın yani pek kolay olmadığını söyleyebiliriz. Ve yine doğru bir karar vererek D alır E4 ile birlikte ileride mat atağını destekleyecek bu değerli merkez piyonunu aldı. Ve vezir alır G2, her şey kontrol altında. Fil F3, veziri istedi, kaleyi korudu ve vezir H3. Şimdi tabii ki ileride buradaki düşüncelerden bir tanesi artık burası açıldı ve mat atağı fikirleri rakibin şahına doğru kale oldukça etkili olabilir. Güzel fikirler. Vezir H3 ile birlikte fil D2. Önemli bir sıra. Neden? At C6 geldiğinde şimdi at D4, at E5 tempoyla fili isteyerek gelebilir ve bu nedenle fil C3 bunları durdurdu. Ve fil E6 ile birlikte Planinc gelişimde gerçekten güzel bir ilerleme kaydetti. Artık kaleler arasındaki bağlantı sağlandı ve biraz sonra kalelerden bir tanesi veziri isteyerek gelecektir. Burada kale G1. Evet, az önce piyonu verdiğinde bundan söz etmiştik. Temel atak düşüncesi. Şimdi kale alır G7 istedi. Ne düşünüyorsunuz? Buna izin verilemez değil mi? Burada piyonu sürebilir. Belki kale F7 savunma düşüncesi. Planinc kale F D8 veziri istiyor ve piyonu alabilirsin diyor. Lütfen dikkat edin. Kendi şahı burada. Kale alır G7. Şah F8. Şimdi vezir istek altında ve tabii ki filin savunmasında. Bu sebeple vezir E2 ve burada mükemmel bir hamle geliyor. Hazır mısınız? Kale D4, tek kelimeyle harika. Evet, bu bir kalite fedası gibi duruyor ancak pek öyle sayılmaz. Şimdi fil artık kaleyi kontrol etmediğinden dolayı kaleyi almak istiyor ve eğer fil alır D4 yapılırsa at mükemmel bir şekilde merkez D4 karesine gelecek. Ver veziri, ver fili, ver kaleyi ve bu mükemmel olur. Bu nedenle kale D4'e tabii ki piyonu almak seçeneklerden bir tanesi, ancak kale G5 tercih edilmiş. Ve burada dikkat edin. Köşede bir vezir var ve rakip biraz sonra kale H5 o veziri almak, düşürmek istiyor. Evet, dikkatli olmak gerekiyor tabii ki.
Planins'in bir cevabı var. Fil C4. Az önce kale D4 tercih ettiğinde zaten rakip bunu almayacaktı. Bunu çok iyi biliyordu. Kendisinin temel fikri kale D4 karesine gelsin, fil C4'ü desteklesin ve rakip veziri artık alabilirim. Dikkat ettiğiniz gibi vezirin elinde gidebileceği iyi bir kare yok. Ve burada fil alır D4. Veziri feda ediyor ve bu doğru bir vezir fedası. Fil alır E2. Tabii ki fil boşta ve şah temposuyla fili koruyor şimdilik. Fil C5 ver şahı. Şah F7 ve şah alır E2. Evet, bu vezir fedası gerçekten çok güçlü olabilirdi. Ancak Planinc çok öncesinde bir taktik detay bulmuştu. Nedir? B6. Fili istiyor. Peki bu fil nereye gidecek? Zaten fazla bir seçenek yok. Tabii ki B4 karesini piyon koruyor. Eğer fil B4 tercih edilirse artık D4 karesine at gelir ve ver şahı ver fili, bu hemen kazanç olurdu. Bu nedenle şimdilik fil bir yere gitmesi mümkün değil. Burada makineye göre E5 en iyi seçenekti. Fikir fil D5 şah, belki de boştaki atı almak. Burada madem az önce at D4 ile birlikte bu fil bir problem, bu sebeple fil H5 şah temposuyla geldi. Ve şimdi şah F6. Gerçekten harika. Planinc durmuyor, şahıyla atak yapıyor, ver kaleyi. Ve buradaki problem maalesef fazla yüklenme. Burada istek altında bir fil var. Şah kaleyi istedi, kale filin savunmasında. Şimdi şah F6 ile birlikte kale F5. Burada şah temposuyla geldi, şah G7 ve şimdi A1'deki kale atağa katıldı, kale G1 ve şah H8 tahtanın köşesinde oldukça güzel duruyor. Tabii ki Planinc kale FD8 geldiğinde rakibin kale alır G7 piyonu almasına izin verdi ve daha oralarda bu taktikleri tabii ki hesabını yapmıştı.
Burada eğer bir at olmasaydı fil D4 mat olabilirdi. Ancak at mükemmel bir şekilde burada duruyor. Ve şimdi evet, artık F3 karesinde bir fil yok. Çok güzel. Peki fil B4 burada olmaz mı? Maalesef at D4 var. Evet, az önce şah temposuyla kale F5 yapılmıştı. Ancak at D4 şimdi kaleyi alacak, sonra fil ve bu pek iyi durmuyor. Bu nedenle şah H8 ile birlikte C3 tercih edilmiş. Şimdi D4 karesini kontrol etti ancak fil boşta. B alır C5. Kale alır C5 ver atı. Sizce Planinc nasıl bir tercihte bulunmuştur? Atı korumak seçeneklerden bir tanesi ve bir diğer seçenek atak kale D8. Tabii ki bu atı alırsa fil boşta, vezir D3 var. Bu sebeple fil F3 ile birlikte hem fili korudu hem de vezir D3'ü durdurdu. Ve şimdi gerçekten atı almak istiyor. At E7, kale alır C7, at G6, kale G5. Gerçekten güzel bir fikir. Kale H5, ver veziri, ver piyonu. Kolay değil. Ancak at H4'e geldi. Tempoyla fili istiyor ve maalesef iyi bir savunma yok. Fil G4 ile veziri almak istediğinde burada Planinc çok güzel bir final yapıyor. Vezir D3, şah E1, at G2 ve harika bir mat vezir ve atla birlikte. Az önce C6 karesindeki at mükemmel bir şekilde mat atağına kadar yardımcı oldu. Tek kelimeyle harika bir maç. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.